Arkadaşlar merhaba. Ee, test aşamasında olan e, bir los bir cihazım var. Line of sight, yani yandan uçurmak için. E, benim de en sevdiğim uçuş olan. E, sadece bunu yapmak için bir test cihazım var. E, gövdesi birazcık e, internetten çalınma, birazcık da benim tasarımım var üzerinde, göz üzerinde. Bu şekilde bir frame. Gövdesi şu anda üç boyutludan basılmış. Yani plastik, P L A, A B S bile değil. Böyle bir frame. E, amacım eğer e, uçuş karakteristiği, yani uçuş hissiyatı diyelim, hoşuma giderse böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunu karbondan kestirmeyi düşünüyorum bu şekilde. Bu prototip, açık söyleyeyim. E, ya illa hatası olacaktır. İlla yani normalde üç boyutlu yazıyla basmış olduğum e, tuz, e, toothpick için, whoop için olan frame'ler çok rahat bir şekilde iş görüyor. Fakat bunun thrust'ı inanılmaz olduğu için şöyle söyleyeyim. E, komple ağırlığı şu an iki bataryayla birlikte yüz elli beş gram. Bir motorun e, dört S'te üç yirmi beşlik, üç yirmi sekizlik e, pervaneyle beş bin K V'lik on iki sıfır yedi motorun thrust'ı tam tamına altı yüz kırk gram gibi bir şey. Yani altı yüz diyelim hadi biz. Yani dört ile çarparsak bunu da iki bin dört yüz gram yapıyor. Yani quad'ın ağırlığıysa e, yüz elli beş gram. Yani aradaki oranı siz düşünün. Şimdi nasıl tepki verdiğini göreceğiz. Gücü verdik. Kumandamızı açalım. Tamamdır. Şu an kumandam gözüküyor. Evet. Bir uçuş testine geçelim. İlla titremeler olacaktır. E, çünkü bu frame'in aslında bir desteği falan da yok. Yani normalde üç boyutlu yazıdan bir frame bassam bile bu şekilde basmam. Etrafında bir destekli basarım. Yani bu titreyecek illa, e, vibrasyon yapacaktır. Yani gyro ile motorlar aslında bir titreşim olacaktır illa. O sönümleyemeyecek olayı. Ama yani uçurmadan söylüyorum onu kesin olacağını. <laughs> Dün bir kere over yaptım. Onu hissetmedim ama şimdi gaz deyince kesin öyle bir şey olacak. Ama bir hissiyatına bakalım. Bir los uçalım. Ee, bizim de elimizden geldiği kadarıyla böyle bir cihaz topladık. Beğenirsem inşallah bunun karbondan e, güzel bir şekilde tam bitmiş halini toplayacağız. Evet, kalkar kalkmaz bayağı, bayağı bir ses yapıyor. Bayağı bir o... Bakın e, şurada hover yapıyor arkadaşlar. Kaç yapıyor burası bilmiyorum da. yüzde yirmi mi? Aynen. Vay. Şimdiye kadar uçurmuş olduğum en hızlı los cihazı diyebilirim. İnanılmaz. Ama çok anormal bir titreşim var. Büyük ihtimal motorla biraz daha ısınmasını sağlayacaktır bu titreşim. Yani şu an üç boyutlu yazıcıyla basılmış, P L A ile basılmış frame'in sınırlarını zorluyorum. Bir de şöyle bir öne doğru punch yapalım. Bakalım. Arkadaşlar batarya da buna dayanmıyor açıkçası. yetmiş C dört yüz elli mahlı bataryalar var üzerinde. İki tane LiPo var. iki S iki S bağlı dört S yapıyor toplamda.
Çok ilginç. Yani e, parmak yatırımı görüyorsunuz ne kadar da punch attığını. Wow. Şeyi hissediyorum. E, batarya dayanmıyor. Yani böyle mayışma oluyor batarya açıkçası. Toparlayamıyor kendini. Çünkü düşük kapasite olduğu için bu bataryalar bu kadar yüksek amper vermeye uygun değiller herhalde. yetmiş C yani dört yüz elli mah yetmiş C kaç amper veriyor ki maksimum? Ben beğendim açıkçası şu karakterin e, yani hissiyatını. Çok güzel. Rate'lerin bir yirmi falan. Çok fazla değil. Roll ve fish bende aynı oluyor her zaman. Hiçbir zaman şey yapmam. Çünkü hem yandan böyle uçtuğum için hem de böyle uçtuğum için benim için bir farkı yok kesinlikle. Los uçarken. F P V tabii ki de var farkı. Bir de şey yapalım. TikTok mu diyorlar, TikTok toy mu diyorlar, ne diyorlar? Şu helikopterin çok meşhur olan şeyi tak tuk sağ sol sağ sol diye. Yapamadım. Bir geleyim. Baştan mı yapalım? Yok, alışkın değilim arkadaşlar bu cihaza. Gücü fazla kalıyor benim için. Onu yapmak için gücü çok fazla kalıyor. Yani tutturamıyorum havada sağ bir şekilde. Son bir yukarı doğru punch yapalım. Öyle de yavaştan sonlandıralım. Çünkü pil bitmiştir büyük ihtimal. Batarya bitmiştir. Pil demeyi sevmiyorum aslında ama istemsizce pil diyorum. Evet. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar cihazda Air Mode yok. Benim hiçbir Los cihazımda Air Mode yok. Değişik hissettiriyor bana çünkü ilk başta Air Mode'suz uçuyordum. O yüzden de öyle alışmışım. Yani şu havada bıraktığımda böyle savrulmasını istiyorum cihazın. Ya da gazı tam kestiğimde böyle kendisinin düşmesini istiyorum. P I D'lerin devre dışı olmasını istiyorum. O yüzden Air Mode yok. Evet, yavaş yavaş bataryamız bitti. Evet. Getirip bu şekilde arkadaşlar. Geçelim bir üzerinde bir konuşayım şunun. Motorlar nasıl? Sıcak. on saniye tutabiliyor muyum motorları? Evet, tutuyorum aslında. on saniye tutuyorum. Elimi yakmıyor. Yani evet. on saniye tutabilecek de bir seviyede. Şöyle söyleyeyim. Bu P L A eritmiyor yani. P L A <laughs> eritmediği sürece sıcaklığı gayet normal benim için. Hazır mıyız?
Evet, bir titreme var. Ya şu yüzde yirmi yüzde otuz aralarında var. Sonra geçiyor ama. Düşük şeyde e, bir titreme var. Gazda. Ben de anlamış değilim niye olduğunu. Bir yandan böyle bir bir de şöyle bir hız testi yapalım. Niye angle modu aldıysam. Gördüğünüz gibi tam gaz değil kesinlikle. yüzde yetmiş falan herhalde. Şu an bilemiyorum da. Bir de yüzde yüz yapacağım şimdi. Şu tarafa doğru yapacağım. Quadrinet görebilmeniz için. Nasıl hızlanıyor. yüzde yüz. Batarya inanın çok engelliyor şu anda. Onu hissediyorum yani. Ben korkuyorum <laughs> cihaz bana fırlayıp gelecek diye. Çünkü e, frame'den, frame'le alakalı yani P I D'lerde çok sıkıntı var. Kontrolsüz bir gücü var şu anda. Yani tutunmuyor havada çok güzel bir şekilde cihaz. Onu yani buna laf yok yani. Bu inanılmaz. Normalde arkadaşlar yani e, şimdiye kadar uçurmuş olduğum tüm los cihazlar irtifa kaybeder. Şu benim bilmiyorum ismi tornado mu değil mi de şu tornado hareketinde irtifa kaybetmesi gayet normaldir. Çünkü yere neredeyse seksen beş derece doksan derece durur. Mecburen yani yavaş yavaş alçalır. Öyle bir e, merkezden kaçma yapıyor ki. Thrust'ı var ki cihazın. İrtifa kaybetmiyor neredeyse. Kaybetmemesi imkansız ama neredeyse kaybetmiyor. Evet. Motorları vidalarını sıktıktan sonra biraz etkilenmiş ama yani şu yüzde otuz kırk yani şu an geçti. İlginç. yüzde otuz yüzde kırk aralığında bir şey var. Titreme var. Ne yapalım başka? Vallahi yapabileceğim hareketleri unuttum ya. Bayağıdır los uçmadığım için. <laughs> Aynı şeyleri tekrar ettiriyorum gibi geliyor şu anda bana. Evet, bir mayışma hissettim bataryada. Gazı kestim hemen. Toparlasın kendini biraz. Yok, artık bitti. Uçuş süresi bu kadar aşağı yukarı. Vallahi ee, evet, motorlar ısınmış. Bu sefer tutamayacağım kadar ısınmış. Biraz fazla zorladığım için herhalde. Yani Son uçuş denemem. Son uçuş denemem arkadaşlar. Bunu da artık zevkine izleyelim. Bir de bir de punch yapalım bir tane. Bunu da sağlam kurtardıysa artık. Herhalde bugün kırmadan gideceğiz ya. Bakalım, büyük konuşmayayım da.